Şimdi kimlere dağıtacağız bunu? Tanıklarımızla kör üçlemesi etkinliğimizin formlarını dağıtıyoruz. Bu formlara körün ve rehberin yapıp yapamadıklarını, anlatıp anlatamadıklarını yazacağız. Şimdi birinci etkinliğimize geliyorum. Zarflarımız var. Zarflarımızın içinde etkinliklerimiz var. İki arkadaş karşıdaki kör arkadaşına, rehber arkadaşlarımız kör arkadaşlarına bunu yazdırmaya, yaptırmaya çalışacak. Ve yine aynı şekilde de tanıklarımız da ne kadar etkili anlatıp anlatamadıklarını gözlemleyecekler ve not tutacaklar. Anlaştık mı? Bu sizin birinci etkinliğiniz. Evet, bu sizin birinci etkinliğiniz. Bu sizin birinci etkinliğiniz. Hadi başlayalım. Evet, ver kağıdını. Ver, boş kağıdı ver karşıdakilere. Evet, anlatın bakalım. Nasıl yazdıracaksınız? Hadi bakalım. Sesli. Sesli.
Şimdi de şu
Evet, Efruz hadi yapabilirsin. Kalemini al, işte kullanabilirsiniz.
Bazı şeyler çok olur. Böyle. Dur ben. Az yerine ne deriz? Evet, ikinci kelimemiz.
Evet, siz kendiniz nedir diye söyle.
Yani mesela
Biraz önce tabudaki gibi. Hadi.
çirkin olmayanlara ne denir? Olmayanlara
Evet.
soğuk hava.
Bakalım cümleyi kim yazabilecek? Bakalım cümleyi kim yazdı? Söyledin mi, uyardın mı? Evet.
Noktalama işaretiyle kullanırız. Duyguları. Duyguları.
Duygularını hangi noktalama işareti kullanırsın duygularını ifade etmek için?
Evet, sonunda da ünlem var.
Evet. Koyun. Koyun. Bütün malzemeleri zarfa koyun. Bana getiriyoruz ve dönüyoruz. Biraz önce hani yapmıştık. Dönelim. Ver bakalım. Ver bakalım. Ver bakalım. Evet, hazır mıyız? Bir de Kör arkadaşlarımıza bunun içinden ne çıkıyorsa yaptırıyoruz. Anlaştık mı? İpucu vererek. Evet. Evet, nereden başlatıyorsun? Yukarıdan mı? Evet, beraber anlatın.
Şimdi buradan biraz yanaş şekilde gidiyor. Şöyle mi?
Evet. Hayır, işaret etmek yok.
Ama göstermiyor.
Sağ veya sol diye. Bu şekilde.
Karenin altına 5 kare 2 tane in şöyle.
İkiniz beraber tutun.
5. 5 kare aşağıya in.
Bak kaç kare olduğunu söyle.
Evet.
Ondan sonra öbür tarafa da altının yarısı.
Dönmeyenler dönsünler. Üçüncü etkinliğe geçiyorum. Üçüncü etkinlikte yine aynı şekilde. Üçüncü etkinlikte aynı şekilde zarftan ne çıkıyorsa körlere rehberler yaptıracak ve yine tanıklarımız da notlarını tutacaklar. Anlaştık mı? Hadi başlıyoruz. Merakla ne çıkacak acaba? Evet. Evet. Notlarınızı tutmayı unutmuyoruz. Ne grafiği? Katılır mısın lütfen? Evet.
Yemek grafiği.
Grafiği için.
Yatay. Yatay yatay.
Ne grafiği? 2'ye kadar gitmiş.
Kaç kare?
Evet. 8 kare.
Kare yok ki burada.
Evet. Kaç?
Göstermiyoruz.
Yakup katılır mısın?
Makarna.
Hadi Zeynep hadi anlat. Evet, aferin, devam et. Hangi yelekleri?
8 tane. Ne? Çizdik. Şimdi.
Çekiyor değil mi eşim?
Ispanak Körler başlar. Karenin altına ıspanak.
Herkes bana tanıklar evraklarınızı getirin. Etkinliğimizi bitirdik. Tanıklar bitirin, doldurun. Zarflarınıza koyun, etkinliğimizi getirin. Zeynep Ali. Yaptığımız etkinlikte neyi öğrendik? Herkes tanık oldu mu?
Evet.
Herkes kör oldu mu?
Evet.
Herkes rehber oldu mu?
Evet.
Arkadaşımıza bir şey anlattığımızda eğer net bir şekilde açıklamazsak karşımızdaki insan bizi anlayamaz. Doğru mu? Bu yüzden kendimizi ifade ederken doğru kelimeleri bulmamız önemli. Karşımızdaki insanların bizi anlaması için. Yine tanıklar da gerçekten kim anlatabildi, kim anlatamadı. Peki aranızda karşınızdaki arkadaşınız anlatamadığında üzülen, sinirlenen oldu mu? Kızan oldu mu? Evet, Zeynep. Zeynep şey yaptı değil mi? Böyle bir anlamlı.
Ve zıt anlamlı kelimeleri kullanmadınız birçoğunuz. Bu yüzden yazamadınız. Doğru mu? Yazabilen hangi masa vardı? Şu masa yazdı birinci etkinliğimizde. Birinci etkinliğimizde yine aynı şekilde noktalama işaretlerine birçoğu unuttu. Yazdırmayı unuttu. Doğru mu? İkinci etkinliğimizde ise karelerin büyüklüğünü hesaplayamadık. Doğru mu? Ve üçüncü etkinliğimizde de yemek isimlerini bulmakta zorlandık. Bulmaca gibi.